Bugün ilginç bir konudan bahsedeceğim. Benim için gerçekten ilginç. Çünkü duygularımızı yanlış yorumluyoruz. Her zaman duygularımızı doğru yorumlamıyoruz ve dış dünyadan gelen bazı uyaranlar yüzünden aslında olmayan şeyleri gerçek gibi görüyoruz. Videonun başlığına bakarsanız neden partnerinizi korku filmine götürmeniz gerektiğinden bahsediyorum. Aslında konumuzla çok ilgili. Hemen açıklayayım. Romantik komedilerde, kitaplarda, romanlarda sevgi, aşk, ilk görüşte tutulma hep nasıl anlatılır? Birden kalbimizde bir kelebek uçuşur. Nefes nefese kalırız, içimiz içimize sığmaz, bacaklarımız boşalır, kollarımız boşalır, gözümüz ondan başkasını görmez, yanında çok heyecanlanırız. İnsanlar bu ortaya çıktığı zaman aşık olduğuna inanır. Hatta ilk görüşte aşık olduğuna inanır bunun. Peki bir korku filmini hayal edelim. Korku filmine gittiyseniz, eğer benim gibi biraz da korku filminden tırsıyorsanız, korkarsınız. Yerinize duramazsınız. Kısmen gözünüzü kapatmaya çalışırsınız. Biraz mideniz kasılır. Akciğeriniz sürekli çalışır. Çok fazla nefes alırsınız. Elleriniz kollarınız sizi korumaya çalışır. Elinizi gözünüze götürürsünüz. Bacaklarınız huysuzlanır. Bu korku filmine aşık olduğumuz anlamına gelmiyor. Korkutucu bir olaya stresli bir tepki verdiğimiz anlamına geliyor. Her ne kadar ben onun film olduğunu bilsem de beynim film gibi bir şeyi anlamak üzere evrilmedi. Atalarımızı düşünelim. Hayatlarında video kamera yoktu. Film yoktu, fotoğraf yoktu. Onlar gerçekliği olduğu gibi deneyimliyordu. İnsanlarla sosyal bir ortamda yaşadıkları için, bir grup hayvanı oldukları için beyinleri bu grup hayvanının duygusal ifadelerini okumak üzere güçlü bir şekilde evrimleşti. Ben bunu sinemaya döktüğüm zaman aktörler rol yapıyorlar, senaryo icabı biliyorum. Ama beynim bu rasyonel bilgiyi kavrayamayacak kadar ilkel. Bu onun güçsüz ya da basit olduğunu anlatmıyor. Sadece çok kadim bir sistem olduğunu anlatıyor. Ama bu kadim sistem işte böyle anlarda çok garip bir şekilde tetiklenebiliyor ve ben o tetiklenmeleri yanlış yorumluyorum. Mesela çok güzel bir deney var. Bu konuda her zaman bu deneyden bahsederim. İngiltere'de bir köprü var ve bu köprü çok rüzgarlı bir yerde bulunuyor. O yüzden köprüye binen insanlar, köprüden yürüyen insanlar sıklıkla telaşlanıyor, sıklıkla stresleniyor, sıklıkla korku tepkisi veriyor. Nedir? Daha önce stresle ilgili videomda bahsetmiştim. Stres bir hayatta kalma tepkisidir. Tehlikeli bir uyaran karşısında vücudumuz savaş ya da kaç pozisyonuna gelir. Bunun için gereksiz organlardan kan alır, gerekli organlara verir. Örneğin siz stresli haldeyken cinsel ilişkiye giremezsiniz. Yemek yiyemezsiniz. Midenizi çalıştıramazsınız, tuvaletinizi yapamazsınız. Bunlar gereksiz organlar. Gerekli organlarım neler? Kollarım, bacaklarım, akciğerim, gözlerim. Çünkü ya savaşacağım ya da kaçacağım.
Siz böyle bir köprüdesiniz. Köprü sallanıyor. Üstündeyken rahatsız hissediyorsunuz. Köprüden indiniz. Ve güzel bir kadın geldi. Erkek olduğunuzu varsayalım. Heteroseksüel olduğunuzu varsayalım. Elinde bir clipboard. Size bir tane anket yapacak. Ama gerçekten güzel bir kadın. Çekicilik babında. Ortalama insanlara sorduğunuz zaman yüz kişiye sizce bu kadın çekici mi? Çekici desin. Daha sonra yaptıktan sonra çalışmayı size bir tane kartvizit veriyor. Bir de bu çalışmayı şöyle insanlara yapıyor. O köprünün ilerisinde bir tane bank var. Bazıları köprüden iner inmez bu kadın hemen karşılarına geliyor. Bazıları için de kadın kenarda bekliyor. Eğer bu kişiler gider banka oturur, biraz nefeslenirse gidip o kişilere anket yapıyor. Ve ardından kartını veriyor onlara. Ulaşmak isterseniz diye. Sizce bu kişilerden ne kadarı ya da hangi grup bu kadını arayıp daha fazla çıkma teklif etmiştir? Soru biraz saçma gibi ama psikologların burada aramaya çalıştığı şey neydi? Aşk dediğimiz şeye çok fazla fizyolojik tepki gözüyle bakıyoruz. Midemdeki uçuşan kelebekler, içimin kıpır kıpır olması, karşı tarafın yanında heyecanlanmam. Eğer bu hipotez doğruysa, ben duygularımı bazen yanlış yorumluyorsam, köprüden hemen indikten sonra ankete maruz kalanlar, dinlenenlere göre bu kadını arayıp daha fazla çıkma teklif edecekti. Sonuçta böyle oldu. Köprüden iner inmez ankete maruz kalan erkekler kadını arayıp daha fazla çıkma teklif etti. Buradan neyi çıkarabiliriz? Eğer birisi çekici birinin yanında aynı zamanda sevgiyle alakalı fizyolojik dürtülerde, uyaranlar da ortaya çıkarsa ışık hızında ikisi arasında bir birleştirme yapıyor. Bir gruplandırma yapıyor. Bu yüzden belki de tıpkı çoğu psikoloji olayında olduğu gibi biz zaten fenomeni deneyimliyoruz. Daha sonra bunu araştırmak üzere bir çalışma yapıyoruz ve ona bir isim koyuyoruz. Muhtemelen bu olaydan önce insanlar romantik partnerleriyle ya da romantik partner adaylarıyla korku filmine gittikleri zaman daha rahat yakınlaşabildiklerini gördüler. Çünkü hem bir ortak deneyim yaşıyorsunuz, hem ortak korku deneyimi yaşıyorsunuz, hem de bu deneyimi yaşarken vücudumuzda ortaya çıkan tepkimeler ışık hızında bir anlam arıyor. Ve bu sırada yanınızda bir insan varsa kısmen çekici buluyorsanız ve biraz da romantik olarak ilginizi çeken bir adaysa duygular bir araya gelebilir. Hızlı bir şekilde. Aslında bu çok güzel. Yapabilirsiniz de. Eğer benim gibi korku filmlerinden biraz korkuyorsanız önermem. <laughs> Çünkü partnerinize o hayalinizdeki erkek motifini veremeyebilirsiniz. Ama onun da ötesinde bunu bazen yanlış yerlerde kullanabiliyoruz. Mesela bizim terapide duygusal çıkarsama dediğimiz bir düşünce hatası var. Bu sadece öyle hissettiğim için öyle olduğuna inanmak.
Örneğin bir yerdeyim ve kaygılı hissediyorum. Kaygılı hissettiğim için hemen şu yoruma varabilirim. Ortada kaygılanmam gereken bir şey var. Çünkü ben kaygılı hissediyorum. Ya da bir yerdeyim, bir hareketimden sonra utanç dolu hissediyorum. Hemen utanmalıyım gibi bir düşünce aklıma gelebilir. Çünkü ben vücudumda hangi duygu varsa kısmen onu meşrulaştırmaya çalışıyorum. Rasyonalize ediyorum. Şu anlamda yani. Bir deneyim yaşıyorum ve insan olduğum için hemen onu anlamlandırmam gerekiyor. Anlamlandırma çabasında da bazen elimde yeteri kadar veri olmuyor. Elimde yeteri veri olmadığı zaman hemen duygularıma dönüyorum. Şu an kendimi nasıl hissediyorum? İyi mi, kötü mü? Olumlu mu, olumsuz mu? Saygın mı, utanç dolu mu? Suçluluk dolu muyum, huzur dolu muyum? Ve genellikle beden tepkilerimi okuyarak bu duyguya bir isim veriyorum. Eğer ben bir deneyim yaşadıysam ve kısmen yerimde duramıyorsam ve bu daha önce yaşadığımda kaygılandığım bir şeyse, örneğin daha önce çok kaygı veren bir olayda benzer bir beden tepkisi yarattıysa hemen şunu diyebilirim. Hmm, burada kaygılanacak bir şey var. Ve bazen bu ortada olmayan şeyleri orada varsaymaya başlar. Diyelim partnerinizle konuştunuz. Biraz gergin hissediyorsunuz. Hemen aklınıza şu gelebilir. Acaba bana kızdı mı? Acaba beni sevmeyi bıraktı mı? Acaba benden soğudu mu? Bunu meşrulaştıracak gerçek kanıtlarınız var mı? Yoksa sadece bir hissiyatı anlamlandırmak için ortamdaki gerçekliği bükerek mi okumaya başladınız? Terapide çoğunlukla şunu görürüz danışanlarla. Hepimiz bunu yapıyoruz. Özellikle ortamdaki veri azsa ve o sırada biraz yorulmuşsan. O yüzden bu videoda bu bahsettiğim konuya dikkat etmenizi istiyorum. Gündelik hayatta elinizde yeteri kadar veri yoksa duygulara başvurmak güzel. Kendimi tanıma açısından, kişisel farkındalık kazanma açısından. Ama sadece bir duygunun fizyolojik tepkileri ortamda diye o duygu meşru olmak zorunda değil. Kötü hissettiğim için kötü değilim. Utanç dolu hissettiğim için illa utanç dolu bir davranışta bulunduğum anlamına gelmez. Kendimi küçük görülmüş hissettiğim için küçük bir insan olduğum anlamına gelmez. Buna duygusal çıkarsama denir ve yaygın bir düşünce hatasıdır. Eğer sizde de böyle bir şey varsa kendinizi duygu ve düşünceleri ayırırken bulmalısınız. Sadece bir duygu ortaya çıktığı zaman onu meşru kabul etmemeli. Onun için yeterli veriler ortamda mı? Yoksa sadece bir duygusal tepkime mi demelisiniz? Bu süreçte fizyolojik uyarılmalar da çok önemli. Örneğin romantik partnerinizin yanına gideceksiniz. Aslında kaygı hissetmiyorsunuz o sırada. Ama belki de büyük bir aptallık yaptınız ve giderken çok da normalde kafein tüketmeyen bir insan olmanıza rağmen büyük boy bir Starbucks kahve aldınız. Bol kafeinli. Şimdi siz bunu içtiniz.
Kafein vücudunuzda belli başlı reaksiyonlar gösterecek. Belki biraz kaygılı hissedeceksiniz, belki biraz terleyeceksiniz, belki biraz mideniz bir şey olacak ama siz bunu genellikle kahveye bağlamayacaksınız. Neden? Çünkü birazdan buluşmaya gideceksiniz. Halbuki buluşmak için gerginlik gerekmiyor. Çünkü gerilmeniz gereken bir şey yoktu. Kendinize bunun güzel bir romantik date olduğunu söylediniz. Karşı tarafı kanıtlayacak bir şeyiniz yoktu. Rahattınız, empatiktiniz, sempatiktiniz. Ama bedeniniz böyle tepki verince siz de sorgulamaya başladınız. Acaba bir şeyleri mi kaçırıyorum? Acaba şu an kaygılı mıyım? Benzer şey merdiven çıktığınızda bile olabilir. Hızlı bir şekilde kanepeden kalktığınızda bile olabilir. Ya da yorgun bir günün sonunda eve geldiniz ve partnerinize biraz daha az toleranslı davranabilirsiniz. Bu sizin onu daha az sevdiğiniz anlamına gelmiyor. Günün sonunda bitmişsiniz, yorulmuşsunuz, enerjiniz kalmamış. Bu anlarda duygusal çıkarsamayı fark ederseniz en azından şunu diyebilirsiniz. Şu an tam olarak gerçeği algılamıyor olabilirim. Ya da şu an hissettiğim şey illa gerçek olmak zorunda değil. Karar vermek için biraz kendime zaman tanıyacağım. Farklı bir duygu durumuna geçtiğimde, farklı bir fizyolojik duruma geçtiğimde, örneğin dinlendiğimde, bir gün sonra uyandığımda bu olaya tekrardan döneceğim. Eğer bunu yaparsanız duygusal çıkarsama düşünce hatasına çok daha az düşersiniz. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Hiç böyle deneyimler yaşadınız mı? Veya gençliğinizde ya da hala gençseniz korku filmine gittiniz mi ve ne gibi deneyimler yaşadınız? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.